Beni bulamazsın Kaan abi.
Beni öldürdü.
Merhaba Oğuz.
Geliyor üstüne.
Oğuz abi kaç, Oğuz abi kaç.
Merhaba canım.
Kaan abi.
<laughs>
Kaan abi bir içeri girsene Kaan abi. Bir içeri girip girip çıksana Allah için.
Bakayım. Galiba kandırıldım. Evet, kandırıldım arkadaşlar.
Ay inanmıyorum.
Ne yaptı?
Pembe pantolon var, hemen giymeliyim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza Among Us'la çıkıyorum ve Among Us'ta arkadaşlar geçen sefer oynadığımız gibi saklambaç modunu oynayacağız. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, bugün çok değerli arkadaşlarım ve çokça sayıda olan arkadaşlarım var. Buse Duygucuğum bir gelir misin canım?
Tabii geliyorum. Cücüğüm de benle geliyor.
Aynen biz <chuckles> tek parça.
Pamir'cim çıkar mısın oradan? Çık lan.
E, ama çok, çok güzel olmuyor mu böyle baksana.
<laughs> Harbiden ha, yeni bir skin yapmışlar resmen. Süper.
Neyse al konuş hadi al tamam ya. Al kov beni.
<laughs> Duygucuğum bugün cadı olmuşsun bakıyorum da.
<giggles> Evet.
Gerçek hayatta da tam bir cadısın, bunu söylemiş miydim?
A! Teşekkür etmiyorum bunun için. <chuckles>
Zaten teşekkür etme, <laughs> resmen hakaret ettim kızı. Pembik cadılar tatlıdır diye biliyorum, doğru mu?
Bence de tatlıdır. Hem iyi cadı da vardır, kötü cadı da vardır. Ben, eee, ben hangisiyim ya?
Hangisindensin sen?
Ay, ben iyiyim tamam. Çok zorladım. <chuckles>
Bir an başka bir şey yapıyorsun zannettim.
Onu yapıyordu zaten de son anda fikir değiştirdi.
<laughs> Bence de.
Miau.
Merhaba Kübra.
Miau, ben bir kediyim.
Kedi mi ya Kübra? Nasılsın, iyi misin? Kedileri sever misin?
<chuckles> İyiyim. Çok severim. Kediler bence bu dünyanın en harika varlıklarından birisidir.
Allah'ım ben niye hiç kedi sevmiyorum ya? Ya yanlış anlaşılmasın da kediler beni cırmınıyor.
Ama ama bazı kediler böyle sokakta kalıyor, böyle şiddet görüyor ya, o yüzden korktukları içindir. Yoksa çok minnoşlar.
Yo, teyzemin direkt evde kedisi var. Hiç sokakta falan kalmıyor. Evde çok rahat ama ben onu sevince hep cırmırıyor.
A! O zaman yanlış bir yerini sevmişsindir.
Evet. Yani yan, yanlış, kedinin yanlış neresi
<chuckles>
Ya ne yapıyorsun?
seviliyor? <laughs> Kedinin yanlış neresi seviliyor bilmiyorum ki ben.
Ya, ben bilmiyorum, dokunmasını istemediğin bir yerine dokunmuşsundur belki de.
Ka- kafasına dokundum.
<chuckles>
Kafasına dokunmasını istemiyor mu?
Hangi ne?
Be belki de. <chuckles>
Hayır hayır.
<laughs> Tamam peki. O, o zaman arkadaşlar başlayalım.
Hadi kardeşim derim.
Hadi başlayalım. Start.
Başlayalım.
Arkadaşlar bu arada ben e, imposter oldum ve on beşe kadar sayacağım. Hazır mısınız?
Hayır.
Hazırız.
Yes.
Hazırız.
Hadi on beş, on dört, on üç, on iki.
Hazırız.
Kaçsana kızım. on bir, on, dokuz, Oğuz kaç? sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Korkmuyorum lan.
Arkadaşlar geliyorum.
Nereye?
Gelme.
Kaan abi gölgeler içinden geliyor.
Gelme mi? Gölgeler içinde. Biri var burada.
Gelme.
Samet hareket et. Samet geliyor.
<laughs> Çok korkunç.
Abi o kadar düşük alanı görüyorum ki. Evet. Aa! Kübra! Ha!
Ah be, kaçamadım.
Kübra. Kübra.
Kafa attım resmen ya. Of.
<laughs>
Pamir kaç oradan geliyor.
Abi dur senin yüzünden kaçırdım.
Pamir'in sesi sadece bende mi patlıyor bugün?
Pamir coştu. <laughs>
Buse abla.
Geliyorum Pamiryan.
Pamiryan.
Abi Medbay'de Pamir.
Medbay dedim kardeşim biraz önce, yemezler.
Ha.
Şimdi Medbay'deyim belki.
Allah.
Burada saklanan birileri var mı ya?
Ben taş vuruyorum şu an.
Aa, raporlayayım mı?
<laughs>
Ben az önce raporluyordum vallahi.
Demek ki raporladığına göre buradasın. Hmm. Öldüm Pamir.
Neredesin?
Öldüm.
Neredeyim? Bir dakika siz de gidin de buradan.
Öldüm. Aa, Duygu'ya denk geldim. Ah, pratik, pratik, pratiği öldüreceğim. Pratik, pratik neden duruyorsun?
Pratik kaçar mı?
Öldürme beni.
Pratik kaçacak mısın?
Pratik neden duruyor?
Öldürme.
<laughs> Pratik bug'a girdi herhalde.
Benim bir görevim kaldı.
Pratik ko korkudan. Aa, bir kişi daha buldum burada.
Aha. Nasıl öldürdün beni?
Selamünaleyküm Pamir.
Ölüler görevinizi yapın.
Merhaba.
Katil Pamir.
Pamir neredesin sen şu an?
Katil Pamir.
Abi oha, menzil ne kadar öyle?
Menzilim küçücük aslında da işte lag var sizde.
Ya yürü git, yemezler ya. Bu kadar da olmaz.
Allah Kaan abi, abi kıyma ya.
Aa, can da gitti. Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bulamadığım insanlar var. Mesela
Buse Duygu.
Beni bulamazsın Kaan abi.
Beni öldürdü.
Kaçıyor geliyor üstüne.
merhaba Oğuz.
Oğuz abi kaç, Oğuz abi kaç.
Merhaba canım.
Kaan abi.
<laughs>
Kaan abi bir içeri girsene Kaan abi. Bir içeri girip girip çıksana Allah için.
Bakayım. Galiba kandırıldım. Evet, kandırıldım arkadaşlar.
Ne yaptı?
Ay inanmıyorum. Pembe pantolon var, hemen giymeliyim.
<chuckles>
Hmm, pembe pantolonsu Oğuz yerini buldum. Şu anda öldüm. Büyük ihtimal bu odada arkadaşlar, bakalım.
Yanlışlıkla info verdim, lanet olsun.
Abi ölüler hızlıca görev yaparsa eğer büyük bir dertten kurtulacaklar.
Evet ya, görev görev.
Benim görevim bitti.
Benim de bitti görevim.
Biz yapıyoruz arkadaş.
Benim de bitti.
Ya bir Samet'le şey kaldı. Nerede? Abi bir dakika ya. Bir, oyun bitti ya. Tamam, ben bir sabotaj. Bitti.
A, doğru.
Nasıl bitti?
Olmadı bu. Bu olmadı.
Arkadaşlar. Ee, evet.
Hakkı vardı bir tane, adam hiç kullanmadı zaten Samet Samet abi.
Samet El Fatiha.
Evet. Ben
El
Herif kafa
bunu...
Bir şey yok.
Fatiha.
<laughs> Evet biliyorsunuz ee, ebelerin arkadaşlar bir tane sabotaj hakkı oluyor ve şu anda olayı bitirdim. Oğulcum senin için sarı kral diyorlar. Ne diyorsun?
Kaan abi çok sevenler başka bir şey diyor sarıyla başlayan.
Evet. <laughs> Ne diyorlar Samet? Söyle söyle.
Bilmiyorum.
Söyle artık, ağzından çıktı, duydu herkes.
<chuckles>
Abi.
Hayır, hayır.
Heh.
Abi iki pi sayısını hızlı oku.
iki pi
İki,
Ha, bir daha söyle.
Hippie.
iki pi iki pi. <chuckles>
iki pi iki pi işte.
Öyle işte abi, bana sarı kral diyorlar.
He.
Sarı Kral. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Sametciğim e, anestezi okuyor. Anestezi olacak. A- anestezi olacak.
Anestezi olacak.
<laughs>
Büyüyünce müezzin olacak.
Anestezi oluyor.
Samet ne deniyor ona kardeşim?
<chuckles>
Anestezi uzmanı mı olacaksın?
Anestezi teknikeri olacağım abi.
Teknikeri olacak. Peki sen şimdi ne yapıyorsun? İnsanları sen mi bayıltıyorsun?
Eee, bayıltıyorsun ve uyandırmaya kadar bende.
Peki baktın bir gün uyanamadı.
Ameliyatın sırası.
Ne yaparsın?
<chuckles> Ben de uyurum. <chuckles> Sanırsam
Ha.
<chuckles>
dava açılır bana, ben de uyurum o arada.
Ebedi uyur ama.
<laughs> Kardeşim baktın hasta uyanmıyor. Kendine de anestezi ver, tamam mı? Ondan sonra hastanın ruhunu bul, gel böyle geri çıkar.
<chuckles>
Nasıl film?
Ha, evet, bu baş güzel abi.
Üf.
Bunu yazalım bir yere.
Bu arada abi gözüme maske taktım. Herkes de gözlerine lütfen maske taksın.
Çok mantıksız ama. <laughs> Tamam arkadaşlar, gözümüze maske takıyoruz ki araba bize çarpsın görmeyelim, tamam mı?
<laughs> Koronadan kurtuluruz işte böyle.
Aynen, koronadan önce başka şeylerden ölürüz büyük ihtimalle. Evet başlıyoruz.
O zaman başlayalım.
Hadi.
Başlıyoruz Pamir. Katil Pamir, Allah kahretmesin Pamir.
Ha, aha katil ben oldum. Şimdi var ya şimdi.
<laughs> Abi on beşe kadar sayıyorsun. Arkadaşlar kaçalım.
Bir,
Oğuz kaçsana.
Pamir beni öldürmez.
iki, üç, dört,
Kaçsana bro.
Ha, bir dakika ya,
beş,
Uyan uyan
yavaş sayın.
altı,
uyan.
Pamir ortaya gelip saymadı.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on
Koş abi koş.
Oha Pamir oha.
dört, on beş, on altı falan gaza geliyor.
Arkadaşlar.
Oha! on altıda abi. Beni öldürdü.
<laughs>
Haksızlık bu. on altıda geldi beni öldürdü.
Lan çocuk on beşe kadar sayıyor zaten.
Aynen.
Tamam işte on altıya gelip de beni bu kadar hani hızlı gelmesi çok saçma.
Bir dakika, bir dakika, öyle mi Pamir?
Bir saniyede nasıl geldi?
Bir dakika, eğer öyleyse Pamir, Pamir öldürme beni, bekle bekle. Bir dakika, sen yeterince saymamışsın.
Abi hayır ya. Hayır.
Yeterince saymadı bak.
Oldu.
on beş olur.
Hayır abi on beş.
Bak on beş olur başlar.
Bak o on beş oldu. Bak hayır ben yukarıda saydım. on beş oldu, sağ alta doğru koştum. Direkt Samet abiyi buldum.
Samet'i nerede buldun?
Ben de gördüm, Samet abi haklı.
Samet'i nerede buldun?
Bak.
Ha.
Gel.
Beni abi şeyde göktaşı var ya orada ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika bakacağım. Bir dakika, bir saniyede göktaşına gelebilir misin?
Biz
Bak on beş.
Hayır.
şey yapıyoruz.
Bir
Hayır tabii ki de.
Hayatta gelemez işte.
dakika bir bak benim.
Heh.
Ya bir dinle bir dinle. Allah için.
Bak.
Report Pamir'i asınlar.
<laughs> Abi saykıp saykıp deyin, saykıp deyin, saykıp deyin.
Pamir'i asın.
Şimdi arkadaşlar Pamir Pamir baştan saysın.
Bence Oğuz abi.
Pamir ona kadar say, tamam mı?
Abi yani.
Pamir reportayım.
Sen sayarken gitmiş Samet'i öldürmüşsün Pamir.
Abi o. Tamam abi.
<laughs>
Abi
Kendine kendine vermiş oyu bir de. Allah'ım.
on beş yani bir saniyede oraya gelemezdin ama Pamir.
Ya gelemez tabii ki de.
Ta-, tabii ki gelemem. Tabii.
Evet, başlayın, ona kadar say tekrar duyacağım bak, vallahi bakarım ha.
Katil Pamir, boşuna demiyoruz.
Şimdi bir, iki, üç, dört,
<chuckles> Şimdi en uzakta duruyor. <laughs>
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Anne.
Allah! <laughs> Kızı getirdiler. Oğlum bizim için vent yok mu lan? Pratik gitme oraya.
Allah. Kaan abi çok korktum.
Arkadaşlar beni takip ediyordu da.
Gel gel gel.
Ne yapacağız oğlum orada?
Görev koru.
Oğlum sessiz konuşmana gerek yok. Duyuyor zaten.
Duymuyor duymuyor.
<laughs>
Duymuyordur duymuyordur.
Lan görev yok mu burada? Allah kahretmesin.
Pratik abi öyle bir geldi ki korktum ya.
Pratik ölmemiş mi?
Hayır.
Ölmedim.
Lan nasıl yaşamış?
Allah.
Aha. <chuckles>
Allah be!
Çok korktum.
Beni, beni çok uzaktan vurdu yine.
<laughs> Kurşun atıyor.
Lag'dır.
Merhaba.
Ya bu ne yapıyor?
Lan bu nereye yanlış yere?
<laughs> Bu ne yapıyor lan?
Abi diyor. Abi Samet şey Pamir benden
Ya.
Adam saklanıyor, saklanıyor.
çıktı.
Kim saklanıyor?
Troll ya bu. Troll.
Çöp tenekesinden çıktı.
<laughs> Çıkabilir abi.
Troll.
E, en doğal hakkım değil mi bu benim? Bana ana,
Troll.
Allah.
anayasa vermedi mi bu?
Oğuz çok korktum lan.
Oba! <chuckles>
Görev yap Duygu.
Lan ne
Ya!
Allah.
oluyor?
Kim ya o?
Korkudan bastım pardon.
<laughs> Ya!
Yeter yeter.
Bence Oğuz abi eleyelim artık.
Korkudan bastım. Korkudan bastım korkudan. on beşe kadar saysın bence abi.
<laughs> Pamir
<chuckles>
Pamir ebe olmasın ya.
sadece beşe kadar say Pamir.
Tamam abi.
Ama kim atılıyor ki uzaya?
Kimse atılmıyor. Normalde seni atmamız lazım.
Bence buradaki animasyonda kaka atılabilirdi abi. Dışarı hani kaka atmışlar.
<laughs>
Bir dakika Pamir sayıyor mu şu an? Duyamıyorum ben.
Ha tamam sayayım. bir, iki, üç,
Efendim? Pamir? Ne?
Ne sayıyor? Biz hayaletiz burada ya.
dört, beş. Ne sayayım abi?
Allah. Yedi sayayım sana.
Arkadaşlar biz oynuyoruz ya hala, biz yaşıyoruz ya.
Ben görevleri
Pamir nerede?
He.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Elektrik.
Görevleri yapın, ölürler.
Ölüler. Benim bir görevim kaldı valla.
Öldükten sonra görevimiz kalmıyor ki.
Benim bitti.
Kalıyor.
Kalıyor.
Evet, pratik oyunu yeni öğreniyor daha <laughs> maalesef.
Allah Pamir.
Hayda.
Yok yok şaka diyorum.
Ya çok uzaktan öldürdü. Çok uzaktan.
Nor
Allah.
Bitti oyun ya.
Evet, oyunumuz bitmiştir bu dakikadan sonra.
Görev yapıyorduk.
Aa yo yo gelin. Şu an öldürmüyor. Pamir çıksana. <laughs> Yapıyor şu an, görevi yapıyor.
Unutuyorum.
Pamir bir şey diyeceğim.
Abi görevi yaptığımıza göre gidebiliriz artık.
Acı çektiriyor.
<laughs> Ay çok iyi ya.
Baktım görevi yapıyoruz bari dedim.
Evet aşçı kardeşimiz, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Siz de biz mi olduk oğlum ya? Okul nasıl gidiyor anlat bakayım.
Ben ben iş görüşmesine geldim. Yanlış mı geldim?
Kardeşim bak bence burada işe girme. Herkesi öldürüyorlar içeride.
İşte zevkli tarafı o.
Yani en fazla bir yemek yaparsın, ikinci yemekte hiç gerek kalmaz, kimse yok çünkü. Öğle yemeğinde herkes ölüyor.
Abi bir reklam yap. Discord'un reklamı girsin buraya. Ben gireyim mi abi?
Gir abi.
Uzayda yalnız mısınız?
Ekibin Discord'una katılın. Orada yeni dostlar edinip oyunlar oynayabilirsiniz. Among Us'a ekiple birlikte videolara katılabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz.
Cancım, e, Discord şu anda bildiğim kadarıyla bizim Discord'umuz partner olmuş ya, öyle diyorlar.
Ha, öyle diyorlar. Ben de duydum. Çok da güzel olmuş diyorlar.
Herkese de vermiyorlarmış yani bunu. Öyle duydum.
Evet yani hani biz özeliz biliyorsun.
Yani
Abi kral mıyız neyiz ya?
Her şeyin kralındayız.
Tamam, öpmek ister misin?
Yani.
Al öp.
<laughs> Nereden öpeceğim?
<laughs>
Nereden öpmem lazım? Araya Buse abla girdi.
Ben Buse'ni Buse'den öper misin diyecektim.
<laughs> Tamam öperken.
Bir tane Buse verir misin?
<chuckles>
Evet arkadaşlar, karşınızda Katil Pamir, Discord'umuzun ikinci ve en önemli yöneticilerinden biri. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne haber?
İyiyim abi, öyle geldik gidiyoruz işte.
Uzun gaga.
A, tabii. Artık yani bir gagayı alayım mı arkadan bir tane?
Gargamel.
Aa, bir gagalar mısın ya beni?
Evet, arkadan, arkadan, arkadan.
Aa, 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 yapma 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 ne olursun gagalama beni.
<chuckles> Tamam, tamam, hadi hadi.
<laughs> Bu ne saçma bir şey konuşmadır, sohbettir ya.
<chuckles>
<laughs> Discord'umuza gelsinler mi?
Gelsinler abi, gelsinler.
Ha, gelmesinler de de göstereyim sana.
Gelmesinler ne oluyor çekimden sonra?
<laughs> Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kim imposter?
Benim.
Hadi. Hadi kaçın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Allah.
Eyvah, geliyor.
Yandınız. Geliyor pratik.
Çok korkunç oluyor ya.
Dın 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 dın, dın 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 dın.
<laughs> Pratik kendi şarkını söylemene gerek yok.
Görevlerinizi yapın arkadaşlar.
Aygaz arabası gibi geliyor adam.
<laughs>
Yani böyle hiç lodoslama geliyorum.
Buse abla hadi yap şunu.
Lodoslama. En sevdiğim.
Korkuyorum.
Lodos gibi esiyorum, evet.
Rüzgar gibi.
Yakaladığımı.
Aman aman.
MedBay'de ne işin var Kaan abi?
Yakaladığımı mucuklayacağım.
Allah. Samet abi altıma.
<chuckles>
Çok
Can, Mad Bey falan demene gerek yok. Pratik hiçbir yeri bilmiyor.
Ha. <laughs>
<laughs>
Oo, gördüm bir tanesini. Tamam.
Medve'nin orada.
Kostakanadayız.
Tık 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 tüs.
Allah.
Tık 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 tık.
Buse abla kaç, Buse abla kaç, Buse abla kaç.
Tın tı tı tı.
Ay.
Adam müzikle öldürüyor ya. Allah'ım yarabbim.
Aynen, ölürken mutlu oluyorsunuz. Anam.
Adam bu işin sanatını yapıyor ya, helal olsun.
Pratik abi. Bulamayacağım onu.
Kimseyi öldüremeyeceğim ki.
Deme öyle.
Öldürürsün canım.
Ne ekersen onu biçersin. <chuckles>
Arkadaşlar görevleri yapıyor musunuz? Hadi.
Çok az kaldı. Gerçi benim az.
Benim bir bir tane kaldı.
Buse merhaba, ne haber?
Ay, merhaba.
<unintelligible> Ay,
<laughs>
<chuckles> Bir şey söyleyeceğim.
merhaba. <chuckles>
Pratiği izliyordum.
Adam hiçbir şey yapmıyor, görev de yapmıyor. Geminiz batacak.
Öldü mü?
Pratiği izliyordum, öldürmedi.
Benim görevim burada, çalıştırıyorum herkesi.
<chuckles> Yanıma gelmiş oysa.
Kaan hemen aşağıda, benzincinin orada.
<chuckles>
Ha.
Benzinci hangisi falan?
Tamam o zaman hiç oraya gitmeyeyim.
Haberin olsun.
Ya ben bu iksir dökmeyi yapamadım ya.
Allah. Vallahi içimden geçti.
Kardeşim doğru olanı seçeceksin. En
Yan
Kanka kırmızıyı seçip elli saniye bekleyeceksin.
Aynen bir elli saniye beklemen gerekiyor ama seçtikten sonra.
Pamir orada Pamir.
He, ben de yirmi saniye kaldı.
Kübra abla kaç, Kübra abla kaç, Kübra abla kaç.
Biz onu biz onu açıp gidiyoruz.
Kübra abla.
Bunu
Oğlum bir saattir burada
Abi yani.
bırakıp gidebiliyor muyum?
dolaşıyorum, bir görev yapamadım.
Bak son bir görevim kaldı. Yapamazsanız yani sizin yüzünüzden çıkamadım demek.
Arkadaşlar benim de son görevim, bilginiz olsun.
Ben hepsini yaptım.
Yani bitirin artık.
Full beni kovaladı.
Pratik peşimde.
Pratik peşinde mi hâlâ bakayım?
Evet.
Ah, hâlâ peşindeymiş.
<chuckles>
Neredesin abla?
Tamam, kar karga hemen burada.
O kar
Allah pratik aşağıdan geçti pratik, gördüm.
O Gargamel değil mi?
Kargamen artık.
Karga ya bu.
Pratik bro. Pratik.
<chuckles> Ne oluyor?
Pratik.
Acı çektiriyor.
Pratiki falan Rus yemeği.
Arkadaşlar, arkadaşlar bitirdim görevi.
Öldüremiyorum ki. Öldürebilsem.
Bu arada ben kendiminkini.
Benim iki görevim var. Hemen bitir.
Benim de çok az kaldı. Çok korkuyorum ama.
Hadi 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 artık bitirin. Hadi.
Allah be!
Ay korktum.
Öldün mü?
Ya.
Vallahi korktum.
<chuckles>
O çığlık neydi?
Kübra öldün mü?
Of.
Hayır ölmedim. Gitme gitme gitme.
Kork korkudan görevimi yanlış yaptım.
Mahmut Hoca.
Samet abi geliyor, buraya geliyor zaten. Bence direkt bırakabilirsin görevi.
<laughs> Ya Samet of.
Abi öyle öyle bir bağırdı ki korktum.
<chuckles>
Arkadaşlar evet. Hadi.
Ya bir tane kaldı
Yani
Benim burada görevim var gösteriyor.
benim.
Milyon tane görev bana koymuşlar. Niye ya?
En fazla da sana koymuşlar.
<laughs>
arkadaşlar ben öldüremiyorum, öldüremiyorum.
Ben bende de çok var.
Yetkim yok.
Allah pratik beni öldüremedi.
Yok canım, vardır.
Yo yo.
Yo.
Vallahi yanımda durdu, öldüremedi beni.
Olmuyor.
Yo yo var.
Lan Duygu kaç kaç geliyor.
Allah.
Pratik bıçağını almayı unutmuş.
Hayır, öldürme seçeneği yok bende.
Burada görev yoktu değil mi?
Ya yanına girince yanına girince kill
<chuckles> Yan
Şey
Bak bir dene.
çıkıyor.
olduğuna emin misin sen?
Evet, hiçbir şey olmuyor. Bak yanındayım.
Ay öldüremiyor beni adam ya.
Bir şey diyeceğim.
İşte bak.
Imposter olmayabilir mi bu?
<laughs> Olabilir.
Ya kırmızı imposter.
<chuckles>
Bir şey diyeceğim.
Hayda.
Ya
Pratikçim gel bakayım bir. Neredesin sen?
Ben
Aşağıda çöp dökme yerindeyiz.
Kaan abi. Tüm görevlerim bitti.
Bak.
kübiğin oradayım.
Bak.
Gel çöp
Vur, kill'e bas.
Evet.
çöp dök.
Bak yok. Hiçbir şey yapamıyorum.
Uzaktan seyredeceğim.
Ha kile basacaksın.
Yani öldürme seçeneği yok.
Kill yazıyor sağda.
Kill, kill yazıyor.
E'ye basarsan öldürür.
Sağ en alt, sağ en alt.
E'ye bas.
E'ye bas bakayım.
E'ye bas.
Dur ya, o zaman olmaz.
Ya da Q mu?
Ay bir denesene bakayım oluyor mu?
Hayır dene bir olacak.
Yok, Q da olmuyor, E de olmuyor.
Hayda.
Burada bir seçenek oluyordu, ona basıyordum.
R dene bir de son kez.
Evet öyle olması lazım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Yok.
Pratik katil olmayabilir mi?
E, kim katil?
<chuckles> Bence
Ya, normalde katilim arkadaşlar ama olmuyor işte.
Ha, öyle söylendi bize.
Oyunda bir hata var belki de.
Aa çok kötü. Arkadaşlar katil öldüremiyor.
Abi,
Hadi görevi yapıp çıkalım.
<chuckles>
Masum bir katilimiz var.
Abi bugün oyunda hatası oldu bu arada, onu da söyleyeyim sana.
Tek görev var zaten.
Evet, neymiş abi oyun hatası?
Abi oyunda şöyle bir hata oldu. Ee, oylamaya girdik, tamam mı? Oylamada böyle yirmi saniye falan bekleme süresi veriyor ya başta.
Evet.
Abi oradayken sadece katiller oy kullanabiliyordu.
N- ne?
Ve biz de Miray'la şeyi bulmuştuk.
Evet.
Evet.
E, niye pratikten kaçıyoruz ki sabahtan beri?
Hani böyle söyleşi yapıyoruz ya Kaan abi kim diye.
Evet.
O zaman katil e, seçilebiliyor. Katil kişi olan iki kişi direkt oylama yapabiliyor konuşmadan.
Allah Allah.
Şu görevini yapmaya yapabilir mi?
Aynen böyle bir bug bulduk.
Ben masum bir katil oldum arkadaşlar.
Şu e, ventten atlasana bir pratik bakalım atlayabilecek mi?
Vent'ten de mi atlayamıyorsun?
Nerede?
Gel bak buradan buna bas.
Buraya gel be.
Hayır, hiçbir şey yapamıyorum. Geçiş yok.
Ana, bu nasıl
Bozuk.
Ya hadi görevi bitirin de o zaman bitsin şimdi.
pratik?
Bir görev kalmış.
<laughs>
Benim bitti. Çoktan bitti.
Lan kim yapmadı son görevini?
Abi şöyle dizilelim mi? Şöyle be- benim arkama doğru gel abi. Can gel abi.
Geldim.
Ya birisi görev olmadı.
Abi arkama arkama Can. Hı. Aynı hizaya, aynı hizaya.
Yani
Kaan abi biraz öne geç. Öne geç. Biraz yukarı abi. Abi ne yapıyorsun yukarı? Kaan abi şöyle yapacağız.
Abi üç, üçgen mi yapıyoruz anlamıyorum.
Bak şu adamın arkasından çıkıyor gibi. Ha. Ha. Can biraz öne gel abi. Gel.
Or
Kaan abi az yukarı çık.
Çıktım.
Heh.
Ha, anladım.
Hı. Ya çok güzel oldu ya. Can biraz aşağı in kanka.
Ka
Bir şey söyleyeceğim.
Biraz yukarı.
Ne yapıyoruz tam olarak?
Heh. Bitirdik işte. <laughs>
<laughs> Helal be.
Helal. Taklaya gel.
Ayin yaptı Oğuz abi ya.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir hata oluştu. Pratikte konuşmak istiyorum. Pratikçim gelir misin?
Geliyorum.
Can bir çık bakayım. Can bir çıktır git. Heh. Evet. Pratik. Ne oldu ya? Sen niye kimseyi öldüremedin?
Bilmiyorum arkadaşım, bir şeyler oldu. Ne olduğunu bilmiyorum.
Sen biliyor musun Oğuz ne olduğunu?
Kaan abi ben gördüm, bıçağı vardı da ucunu açmayı unutmuş. Öyle sokuyordu millete.
A, kılıfını çıkarmayı unutmuşum yoksa.
Aa.
Aynen kılıfıyla birlikte sokmaya çalışıyordu millete.
He.
Keşke öyle yapmasaymışsın ya pratik. Onun ucunu açacaksın, ondan sonra sivriltip sokacaksın, tamam mı bundan sonra?
Bilmiyor, öğretmek lazım buna, yola göstermek lazım.
Aynen Oğuz bir abilik yap ya çocuğa, yazıktır.
Gel kardeşim seni götüreyim mektebe gel.
Yapın bana bir abilik yapın ya.
Tamam.
Seni mektebe götüreyim, okulda
Pratik.
Katil olamadım.
öğren gel.
Pratik git, Oğuz seni mektebe götürecek hadi.
Tamam, gidiyorum.
Arkadaşlar geldik videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün yanımda çok değerli arkadaşlarım Buse Duygu, Pamir, Kübik, Han Kanal, Can, Pratik Oyun ve Takım Elbiseli Oyuncu vardı. Onların lütfen kanallarına da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.